Evet arkadaşlar, on sekizinci modelimiz. Başlayalım hemen. Bu sefer kütük üzerinden gideceğiz. Önce bir kaba kütüğünü oluşturacağız. Daha sonra boşaltmaları yaparak ilerleyeceğiz. on sekizinci model, okey. Modeling'den Extrude'a geliyoruz ve Sketch aç diyoruz. OK diyorum. Rectangle'dan yine merkezi referans alarak bir kütük oluşturuyorum. altmış dörde doksan altı. altmış dört. Burası da doksan altı. Finish Sketch. altmış dört milimetre yüksekliği var. Yiyorum altmış dört milimetreyi. Ne yönünde? Z yönünde arkadaşlar. Okey. Evet, kütüğümüz elimizde. Bu kütük üzerinden devam edeceğiz. Önce hangisini yapalım? Bakıyorum. Hmm. on altı milimetre şurada bir taban kalınlığımız var. Et kalınlığımız. Burada da bir on altı milimetre taban kalınlığımız var. Şurada da yirmi iki milimetrelik bir boşaltma duruyor ve burada da yine benzer bir boşaltma var. Evet, bu şu kısmı L şeklinde boşaltalım ilk önce. Extrude'a tıklıyorum. Bu yüzeye bir sketch oluşturuyorum. Yani bunu profille yapalım. Tamam. Aşağı yukarı bir şekil çiziyorum. Şöyle bir şey. Buraya gelsin. Buradan buraya ve buraya. Evet, burası yirmi iki milimetreymiş. Burası on altı idi. Tam da on altı. Evet, burada şurası da on iki milimetre. Buraya da gidelim. Bu ölçüye bakacağız. Şunları topluyoruz. elli altı milimetre.
Evet. OK diyorum. Bu yönde olacak. Evet. Yükseklik. Burayı şuraya sıfır diyoruz. Eksi Z yönünü seçiyoruz arkadaşlar. kırk sekiz diyoruz. None değil de subtract diyoruz. Evet. Bu kısmı yaptık. Şimdi şuraya bakıyorum. on altı, yirmi sekiz. Şu üst tarafı da uçuralım. Tıklıyorum bu yüzeye. OK diyorum. Ardından şöyle bir rectangle çiziyorum. yirmi sekiz, on altı. OK diyoruz. Finish sketch. Şu yüzeye kadar. İstersek bakın şimdi. Eksi X yönünde bu yüzey var ya arkadaşlar, bunu şu seçenekten until extend, buraya kadar uzat demek until extend. Bakın oraya tıkladım, oraya kadar uzattı. OK diyorum. Burayı da uçurdum. Peki burayı nasıl uçuracağız? Burada da bir açılı geçiş varmış. Uçurmayacağız yani. Hemen extrude diyorum. Yandan bakıyoruz arkadaşlar. Önce şurada bir daire var. Onu çizelim. Çapı yirmi dörtmüş. Tam da yarı çapı zaten oturmuş buraya. Tam da merkezde. yirmi dört. Bu tamam. Daha sonra profilden çizelim. Birleştirdik. Finish sketch dedim. Bakın şimdi bu yönü de Y yönünde, Y artı yönünde yapıyorum. Gördüğünüz gibi subtract'la seçili. Evet. Burayı da oluşturmuş olduk. Şurada bir e, boşaltmamız var. on altı milimetre genişliğinde, tam merkezde değil, tam on altı milimetre uzaklığa, uzaklıkta şurada. Onu da hemen oluşturalım. Extrude, Sketch, seçiyorum bu yüzeyi. Rastgele bir sketch oluşturuyorum. Şey, daire oluşturuyorum, pardon, on altıymış çapı. on altı. Daha sonra arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Bakın bir tane rectangular oluşturdum. Ardından constraint'e geldim. Tanjantlarından geçiriyorum. Bunu bunun tanjantından, bu çizgiyi de yine bu dairenin tanjantından geçir. Daha sonra ne yapıyoruz? Trimliyoruz arkadaşlar. Burayı trimle, bu, buraları da trimle. Slotumuzu oluşturmuş olduk böylece. Daha sonra constraint ile şurayı da bu yüzeyi bu yüzeye yapıştır, birleştir. Bakalım yüksek yirmi milimetreymiş uzaklığı. Buradan burası yirmi milimetre. Bu duvarda on altı milimetreymiş. Bu çizgiden bu duvar on altı milimetre. Sağ tıklayıp Finish Sketch diyorum. Yönümüzü eksi Z yönde yapıyoruz ve OK diyoruz. Ne kaldı arkadaşlar? Burada kırk sekiz radius var. Onu direkt Edge Blend komutuyla yapabiliriz. kırk sekiz yazıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Kapatalım V C S'imizi de. Evet. Bakalım benzemiş mi? Evet arkadaşlar. on sekizinci modelimiz de böylece bitti.